Milli takımımızın Portekiz maçı muhtemel 11'i. Kalede Mert Günok, sağ bekte Mert Müldür'ü bekliyorum ama sakatlığı devam ediyorsa Zeki de oynayabilir. Samet ve Abdülkerim ikilisi stoperde, sol bekte Ferdi. Orta ikili de İsmail oynayabilecekse bu maçta çok ihtiyaç var. Hırvatistan deplasmanında olduğu gibi bir performans bekliyoruz ondan. İsmail Hakan diyelim. Eğer İsmail oynayamıyorsa Kaan'la devam eder hoca. Gürcistan maçının ikinci yarısında 4-4-2'ye dönmüştü Montella. Bu Adana Demirspor'da son sezonunda da yaptığı bir sistemdi ve 4-4-2'yi klasik bir 9 numara olmadan, bir santrfor olmadan 2-10 numarayla oynatıyordu Montella. Milli takımda da Arda Güler ve Orkun Kökçü'yü oynatıyor. Çift 10 numara olarak en önde. Arkalarında İsmail Hakan ve kanatlarda iki kopuk uçurtma kullanıyor. İki süratli oyuncu kullanıyor. Şimdi milli takımda da sağ kanatta Barış Alper Yılmaz'ı, sol kanatta Kenan'ı bekliyorum. İkinci yarıda yine Kerem'in de bu sistemde girmesini bekliyorum. Benim milli takım 11'im böyle. Sizlerin de tahminlerini yorumlarda bekliyorum. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi de unutmayın.